Merhaba. Şu an Silivri'deyim. Yazlıktan çıktım. Gidiyorum. Arabanın müziği açılmıyor. Bilmiyorum neden açılmıyor. Fakirler Ölsün Porshe'den Selamlar demek istemiyorum. Sadece selamlar. Çünkü sonra çıkarayım da gözlerimi gör. <laughs> Sonra fakir insanlar kıskanıyor. Laf atıyor. Çekemiyorlar. Babam haftaya Amerika'ya gidiyor. İsteyen benimle gezmelere gelebilir. Buradan herkese sevgiler gönderiyorum. Everybody Facebook. Uf, çok sıcak ya. Hava çok sıcak bugün. Nasıl olmuşum? Tatlı mıyım? Tatlı oldum bugün. Neyse. Saçmalamayalım artık. Yüzümde gene sıfır makyaj var. Şimdi ben dikkat etmem lazım. Araba babamın olduğundan e, kaza yaparsam kötü olur. Kameraya gene bakıyorum. Aslında umurumda değil. <laughs> Umurumda olsa böyle bir durumda olmazdım. Dikkat etmemiz lazım. Everybody Facebook. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Hoşça kalın bebek sular. Ay çok sıcak. Üf, yandım. Yandım. Yandım.